Satış kapatmaya hiç inanan bir insan değilim. Çünkü satışa baktığınız zaman satışta önemli şey esasında satışı ne şekilde kurguladığınızdır. Yani esasında satışın başına ne kadar iyi motivasyon yaratıyorsanız, ne kadar çok istek yaratırsanız satışı kapatmak çok daha kolay hale gelir. Satış kapatma tamamen bir zamanlamadır. Yani nedir? Aslında müşterinin en üst düzeyde, duyguların en üst düzeyde, isteğin en üst düzeyde olduğu noktada müşteriden e, satışı istemelisinizdir. Satışı kapatma konusunda e, son noktaya kadar beklediğiniz takdirde e, müşterinin son anda vazgeçme riski vardır. O yüzden yapmanız gereken satıştaki görüşmesindeki her aşamasında müşteriyi test etmeniz lazım. Nasıl test edersiniz? Yani müşteriye e, anlattıklarınızdan veya sorduğunuz sorulardan tatmin oldu mu? Kafasında herhangi bir tereddüt, endişe taşıyor mu? Herhangi bir kaygı taşıyor mu? Müşterinin kendi kafasında soru, sormak istediği herhangi bir soru var mı? Müşteri eğer karar vericiyse, kendisi bu konuda eğer karar verici olsaydı bu kararı verme konusunda olumlu bir e, yönde karar alınması konusunda sizi destekler mi? Desteklemiyorsa sizi satışın kapatılması konusunda, diğer kişiler tanışma konusunda yardımcı olur mu? Yani satışın her aşamasında test etmeniz gerekiyor. Yani gerçekten bu satış sonuçlandırmaya ne kadar yakın? Bunun dışında e, bütçesi var mı? Yetkisi var mı? İsteği var mı? Bunların hepsi de e, e, satışın en başında sorulması gereken sorular. Çünkü çoğu satıcı e, birçok zaman harcıyor. Ya karşıdaki insanın yetkisi yok veya karşıdaki insanın yetkisi var ama karşıdaki insanın bütçesi yok veya karşıdaki insanın bütçesi var, yetkisi var fakat isteği yok. O zaman bu üçü olmadan satış kapama konusunda çok başarılı olma şansınız yok. O yüzden yapmanız gereken şey öncelikle bunların olup olmadığını e, sorgulamak. Daha sonra ise sorularınızda gerçekten müşterinin isteğini, bu konudaki kararlılığını test ederekten zaman kaybınızı minimize etmektir.